Türk sanat müziğinin usta ismi Taş Bebek Gönül Yazar bir görüşme için gittiği restoranda yanlış rezervasyon kurbanı oluyor. Oturdukları masanın gerçek sahipleri gelince olaylar çığırından çıkıyor.
Arkadaşlar çok önemli bir misafirimiz var bugün. Hepinizin bildiği gibi Gönül Yazar'ı ağırlayacağız birazdan. Finalinde doğum günü yapacağız ama öncesinde ilk senin doğum günüymüş güya bugün. Bu bizim meşhur yanlış <laughs> rezervasyon şakamız. İşbirlikçimiz. <laughs> İşbirlikçimiz Popişlein Hakan işbirlikçimiz. Arkadaşların hepiniz geliyorsunuz. Reklamcı arkadaşlarımız, reklam konuşuyorsunuz. Teklifini yapıyorsunuz. Gayet güzel uluslararası bir markamız var. Garsonumuz Lebip işletmecisin. Bugünkü sana bu düştü. Diyorsun ki işletmeciye bizim yerimiz burasıydı. Lütfen oturan kişileri kaldırır mısınız? Ama bir bakıyorsun ki o da ne? Gönül Hanım karşında. Kırmak da istemiyorsun ama bir yandan da inatla ve ısrarla o masada oturmak istiyorsun. Ne olur çok aynı anda konuşmamaya çalışalım. Komutlarımı duymakta zorlanmayın. Yerime geçiyorum. Kolay gelsin. Heyecanla Gönül Hanım'ı bekliyoruz. Haydi. Taş bebeğimiz geldi arkadaşlar. En güzel masamızı alalım ve hazır olalım.
Menü takdim edeyim ister misiniz?
Sen getir bir şey de bakalım.
Lütfen. Tamam.
Baksın Gönül Hanım.
Menüden al, ben yiyemem ki menü.
Oradan şey seçeceğiz ya.
Seçeriz bir şey, seçeriz.
Seçemeyiz. Et lokantası burası.
Vejetaryen kadını et lokantasına getirdiniz yahu. Ay. Eyvah eyvah. Ne yedireceğiz şimdi?
Domates, közde biber.
Tabii.
Közde biber. Patlıcan var mı köz?
Tabii.
Evet, işten bahsedelim. Yavaştan anlatalım ne olduğunu.
Şimdi X Ajans'ın teklifi şu, yeni çıkacak bir yurt dışından getirdikleri bir güzellik kremi var ve her ülkeden bir ünlü seçiyorlar ve burada da yani ajans seni önermiş ve şirket de kabul etmiş şimdilik.
Yani yaşı olmayan kadınları seçiyorlar. Yaşsız kadınları.
Yani sloganları zaten bu, yaşsız yaşsız kadınlar. Ya.
Kaan ve Ayşe girelim artık içeri.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Kaan ben.
Biz de yeni geldik. Ben hemen birazcık özet geçiyordum şimdi Gönül Hanım'a. Sonra siz daha gelinecek arkadaşlar detayı geçersiniz.
Çok fena bir trafik.
Kaan sen şimdi başla ürünü anlatmaya.
Bulurum.
Bu Puppenstein adlı bir krem. Puppenstein'ın da aslında Almanca karşılığı taş bebek anlamına geliyor.
Adı da güzel.
Ben 7 sene Hamburg'da yaşadım.
Pardon.
Merhaba efendim.
Eyvallah.
Tabii efendim.
Rahatsız olmayın.
Kalkma.
İlişin.
Kelime lütfen çabuk olun. Çabuk olun.
İlişin söyle. Ben pozumu veriyorum.
Biz gelemedik bir türlü konuya. Çok da rahatsız etmeyelim.
Al. İki tane aldım. Teşekkür ederiz.
İki tane alaydım.
Çok da rahatsız etmeyelim Gönül Hanım'ı.
Aldım.
İki tane.
Aldım.
Çıkmış beyefendi.
Çıktı.
Çıkmış. Çok güzel çıkmış.
Teşekkür ederiz.
Çıkmamışsa lütfen sonra gene uğrayın.
<laughs> Ne kadar kibarsınız, ne kadar incesiniz Gönül Hanım.
Rica ederim. Mevzuya geçeceksek Gönül Hanım'ın karşısına geçeyim ki anlatırken.
Ha, süper olur.
İlksenler girsin artık. Levent sen masaya durumu açıkla.
Turner'la anlaştı.
Yanlış rezervasyon olmuş.
İngiltere'de Cher'le anlaştı.
Ne bataklar değil mi?
Muazzam. İngiltere'de Cher'le, Türkiye'de de Gönül Yazar.
Bölüyorum, kusura bakmayın.
Ne oldu Kaan?
Çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Küçük bir aksaklık olmuş. Benim hatam.
Nedir?
Yanlış bir rezervasyon olmuştu. Sizi bir arka masaya almak istesem.
Ne demek?
Niye? Onları alın arka masaya.
Bizi arka masaya almayın. Biz toplantı yapıyoruz. Gönül Hanım, Gönül Yazar.
Onları arka masaya alın.
Onları arka masaya alın.
Daha önceden rezervasyon yaptırmışlar. Doğum günleri bir grup.
Olmaz şimdi Gönül Hanım buradayken kalk oraya alamam ben.
O doğum günleriymiş hayatım.
Ama orası boş.
Olmaz abi.
Bilmiyorum.
Gönül Hanım'ı kalk al
Biz
Gönül Hanım müsaade edin lütfen.
oraya diyemem. Hayır. Olmaz arkadaş.
arkaya geçelim.
Ya koskoca Gönül Hanım'ı nasıl kaldırırız yahu?
Koskoca olmaz arkadaş.
Söyleyin.
Koskoca Gönül Yazar'ı oraya mı kaldırıp alacağız?
Yok yok.
Onlar geçsinler oraya.
Ben kalkarım.
Ben çok
Evet işte sıfır ego diye buna denir. Buyurun. Hiç önemli değil diyor Gönül Hanım. Doğum günüymüş diyor.
Zor durumda kalacaklar hayatım.
Gönül Hanım birçok boş masa var.
Ay ne kaybederiz hayatım ya. Ay ben böyle şeylere bakmam.
Olsun biz şimdi... Ben de normalde bakmam ama şimdi siz de toplantı...
Ben havarda kadınım ya.
Abi masayı topla şey de Gönül Yazar'ı şimdi arkaya alalım mı?
Muhakkak öylesiniz ama şimdi toplantımız bölünmesin ne olur.
Çok özür diliyorum.
Alsınlar hayatım arkaya her şeyi.
Siz Tina Turner'ı çok...
Ben halledeceğim. O tarafa rica edeceğim, halledeceğim.
Bir tane sandalye koyacak.
Çok özür
İlksen, siz görevlilerle atışmaya yavaş yavaş başlayın. O masa sizindir, sizin olacak.
Yani böyle bir ayrımcılığı ben kabul edemiyorum. Yani Gönül Hanım ünlü diye mi orada oturuyor ben yani? Hani böyle bir ayrıcalık o yüzden mi var yani? Yani ünlü bir insan geldiği zaman hemen ona mı öncelik tanınıyor? Nasıl oluyor bu müessese? Biz yıllardır geliyoruz buraya yani.
Hanımefendi bu masa rezervasyonlu zaten.
Ben yaptırdım o rezervasyonu.
İlksen, Gönül Hanım'ı tanı yalnız sen ve oraya doğru konuş.
Bey hanımefendi, ben artık Gönül Yazar değilim, evimin hanımıyım, evde oturuyorum. Artık çalışmıyorum, Gönül Yazar da değil.
Taş yerinde ağırdır zaten, evet. Ben artık Gönül Yazar değilim, evimde oturuyorum diyor.
Bir süre idare etseniz. Şimdi ben konuklarımızı hani buradan kaldırmayayım diyorum yani.
Lütfen.
Kalkalım abicim. Onların masasıymış, hep buraya oturuyorlarmış ya.
Yani biz zaten bir yarım
Ünlü diye mi onu verdi?
Ya bizim bir yarım saat falan toplantımız var.
Ünlü diye mi onlara oturtturdu? Bu laf ben çok hoşuma gitti.
Zaten üzmek için söylüyorlar.
Yazar değilim, ben gönülümdür.
Evet, aynı anda konuşmayalım arkadaşlar. Dinleyin birbirinizi.
Orada oturun demiyorum yani, biraz anlayışlı olsanız siz de bir masa ekleyelim, çözelim bu işi yani.
Hanımefendi, ben çok alındım sizin bu lafınıza. Ben ünlü falan değilim.
Yani onlar kalktıkları zaman biz buraya otururuz o zaman. Ben de buraya oturmayı reddediyorum yani.
Sen takip etmiyor musun?
Hanımefendi, Gönül Hanım dediğini duydunuz mu?
Ben ünlü falan değilim. Ayrımcılık da yapmıyorlar. Ben artık ünlü değilim. Evde oturuyorum.
Olmaz öyle sorun, biz sizi tanıyoruz
Sağ olun, o sizin de yani teveccüh.
Ya biz sizi tanıyoruz ve çok da seviyoruz.
Bütün restoranı kapattırırdım yani.
Ne olur kusurumuza bakmayın, sizle ilgili değil bu yani.
Böyle bir şeyle karşılaşacağımı bilseydim. Böyle.
Altıda sen de muhasebeye uğra.
Ek masa isteyip oraya oturun o zaman. İyice diplerine eklemlenin. Size ne toplantıdan? Hiç.
Hanımefendi çok özür diliyorum gerçekten. Sizi biraz sıkıştırsam başka masa yok arkadaşlar.
Aa, masamı önümden mi alacaksınız?
Hanımefendi.
Ne demek o sıkıştıralım ya?
Ama böyle olmaz ki yani.
Ya
Şimdi bakın, o masayı alsınlar, sizin tabağınızı böyle koyarız başa.
Böyle Ben
Tabii ben ayarlayacağım.
Başa oturmuş olursun.
yemek de yemiyorum zaten, hepsini alın, tamam. Ben bardağımı alayım.
Yani çok enteresan şeyler yaşıyorum gerçekten.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Ya bunca zamandır geliyorum ben bu restoranta.
Ay böyle olur.
Bir daha sondur zaten.
İlk defa böyle bir şey görüyorum arkadaş.
Bir daha
Şöyle size yanaşsam ayıp olur mu? Çünkü böyle oturmak yok yok.
Başa otur, sen başa oturur musun?
Ayşe bardağı bir dikkat et aşağı atma.
Size ne ikram edebilirim?
Sadece şu başa sen oturur musun?
İnanamıyorum yani. Kusura bakmayın. Hani anlatalım diye böyle oturuyoruz ama hiç olmadı bu yani. Hiç yakışmadı.
arkanızı döndünüz ama ayıp olmasın diğer masaya.
Laf sokmalar, şakalar, espriler güzel.
Ne yapsın çocuğa oturacak yer.
Yani.
Ama biz de yani sabahtan beri ayarlamışız her şeyi.
Ama biz sanki bütün restoranı kapatmışız ve size hiç yer kalmamış gibi davranıyorsunuz. İşletmenin problemi ama siz burayı sabote ediyorsunuz.
Devam ediyorsunuz.
Başrolde Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.